Dostlar herkese merhabalar. İstanbul yirmi üç Mart İstanbul Altılı Ganyan tahminleri sizlerle birlikteyim. İşe gitmeden videomu da çekeyim. Ee, bir iki talep görünce <clears throat> dedim bakalım. Ee, yani baktığım notlarda umarım size fayda sağlayacak e, veriler olacak. Günün ilk ayağı handikap on yedi bir yarışla başlıyor. dört büyük Arapların bin üç yüz metre sentetik pist yarışıyla. Ee, yani burada baktığım zaman Singapur liderliği alıp gidecek, arkasına baktığımda Yüce Kan gibi isimlerin, Can Aslanım gibi isimlerin, ama virajla birlikte Baba Zaman, e, Torhantay ben erken yüklenmesini bekliyorum. Uzun zaman sonra bu kiloya düşen on bir numara Turbo Dizel benim net favorim arkadaşlar. Bana göre bu safkan kazanamazsa e, benim için yarış zor. Yani normalde yedi at yazdım ama on bir numara safkan ben Antalya'daki yarışlarına da bakınca yani bugün daha etkili koşmasını bekliyorum. Sonra yedi numara Baba Zaman, Enes Bozdağ bu safkana e, son yarışında bindi, biraz ağır kiloydu. Mehmet Kaya tekrar dönüyor. Mehmet Kaya bu tür yarışlarda önde giden atların arkasına erken sarkıp virajla birlikte hamle yapıp e, yarışlarını bu şekilde kazanıyor. Sonra on numara Onat Kut son yarışında biraz trafik problemi yaşayan safkan Nevzat Avcı idaresinde bence kesinlikle şanslı olacaktır. Bu üç atı bir adım öne alsam da tabii on bir numara Turbo Dizel ben de bayağı bir önde. Sonra arkadaşlar on iki numara Sadekar. Bu safkan son iki yarışında Mehdi Altın olması lazım. Apranti ile gittiler. Artık vazgeçtiler. Berkan'a döndüler. Berkan'la bugün etkili olacaktır. Sonra üç numaralı kalite isim Nasuh, beş numara Torantay ve dokuz numara Can Aslanım deyip ben burayı kapat yani kapatacağım derken bana göre kapalı, tuttuğunuz isimler varsa ekleyin. on bir bir adım önde. yedi, on, on iki, üç, beş, dokuz arkadaşlar günün ilk ayağındaki sıralama. Günün ikinci ayağına geldiğinde özellikle yedi numara Tatlı Çağ favorim bu safkan iki yarış önce Görkem'le çıktı yarışta silahlı kıza e, kafa burun geçilmişti. E, son iki tatminkar yarışından sonra ben özellikle son yarışının e, bu hedef yarışın bu olduğunu düşünüyorum. E, özellikle Tatlı Çağ bende Görkem deklaresiyle bir adım önde. Bugün Görkem bakalım kaç kiloyla binecek. elli ikiye deklare olmuş bu at ama elli ikiye binebilecek mi bilmiyorum tam. üç numara Silahlı Kız. yedi üç bende bir adım önde arkadaşlar. Yani buraya bir slash küçük ortacı kurgulara yeterli diyebiliriz. Geniş kurgulara on numaralı Ağdaşlı yarış gören safkan düzlükte etkili gelebilir. Sonra dört numaralı Cüda Ahmet Çelik bu safkan ikinci kez biniyor. İlk bindiğinde altmış bir kilo ile ikinci yapmıştı. Son sıradan da uzun mesafeyi seven isim Sembol Tay yazdım. Yer olanlar belki Gurbet Ateşi, yani Totos çok kötü ama çok da kalite bir isim. Buralara kadar düşmesi ayrı bir sıkıntı. Tekrar çok olsak yedi üç küçük orta üç kurgular yeterli. Geniş kurgulara on dört bir arkadaşlar. Gelelim günün üçüncü ayağına bin beş yüz metre kum pistte Mevlana koşusu kısa vade dokuz yarışta üç yaş İngilizlerin ee, yarışında e, yani burada iki tane Kurtel ekürisi var. Ama Adana'ya baktığımızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani aslında bu atı görünce idman pistinde çok beğendim. Ahmet Çelik net Festival Fever için İstanbul'a gelmiş. Yani bugün Adana'da bindi. Özellikle e, ikinci altılı ganyanın ilk ayağında normalde Ahmet at binse e, Safkan'a da şöyle bakayım size yanlış bilgi vermemek adına. E, yani şeyin ayağında e, pardon ayağı yanlış söyledim. Ha, Torgold'un ayağında normalde Severus Snape'e biniyor Ahmet. Bu Safkan'a üç kere bindi. Aradan sonra çıktığı yarışta bu Safkan artık o gün Torgold'a yapacağı bir şey yoktu. E, bu üç yarışta da Ahmet Çelik bu ata bindi ama muazzam sprint atan bir isim. Şartlı bir kazanıyor. Şartlı beş kazanıyor. Araya gidiyor Safkan. Sonra dönüyor. Yine düzlükte etkili geliyor ama öndeki atlar arayı açmış olduğu için. Ben Ahmet'in bu atla Gazi'ye gitmeyi düşünmediğini düşünüyorum. Festival Fever için bugün İstanbul'a geldiğini düşünüyorum. Yoksa şu İstanbul Adana'daki on koşulu programda Ahmet kesinlikle bence Adana'da kalırdı. Net Festival Fever için geldi bence ve at bunu da veriyor. Son yarışında bugünkü ekürüsü Blue Sunset'in önünde A G F çıkmıştı bu isim. İdman pistinde de çok iyiydi. Allah nazarlardan saklasın. Ben e, bu safkanın kazanmasını bekliyorum. E, üç numaralı Festival Fever e, yeterli hazırlıklarla da ben de günün ilk bankosu. Gelelim dördüncü aya. Yani burayı biraz kalabalık geçtim ama e, son koştuğu yarıştan sonra e, aradan iyi dönen Nevzat Avcı derse dört numaralı e, King of the Win. Bu safkan benim favorim. Bir numara Adal her ne kadar kısrak olsa da geçtiği rakipleri e, grup olarak bir segment yukarıda. Burada ağır kiloyla geliyor erkek rakiplerinin yanında ama formu bence gözden uzak tutulmamalı. İkinci sıradan şans verdim. Sonra Fiçuç'u zaman zaman kaçıyor, zaman zaman bekliyor. Ahmet Çelik idaresinde koşacak. Sonra üç numaralı e, Gökdoğan etkili koşan bir isim. beş numaralı Sönmez Yiğit her ne kadar santeri kazanamasa da e, toparlanmış bir formla geliyor. altı numaralı Efsacan'ın ve sekiz numaralı Ultimate Decision. Bu sekiz numaralı safkanı da özellikle kolluyorum. Ben burada toplamda yedi isme şans verdim. dört, bir, iki, üç, beş, altı, sekiz böyle yerden yatmak istemiyorum. Günlük performansı değişen safkanların olduğu bir yarışta gerçekten buradan yatmak istemiyorum. Gelelim günün beşinci ayağına bin dört yüz metre kum pistte dört yaşlı Arapların şartlı dört yarışında e, starttan doğru çıktıktan sonra özellikle Ayhan'la ikinci kez çıkacak olan Bertanan'dan ben bugün daha etkili bir yarış bekliyorum. Favorim dört numara Efe'yim henüz geçilmedi. Bu iki safkanı küçük orta uç kurgulara yeterli görüyorum ama geniş kurgulara yani beklentiyi bir türlü karşılamam. Vedat'la her an şey Nevzat'la ters bir yarış yapmasını düşündüm. Sürgün Kral üçüncü sıradan şans verdim. Son sıradan da son yarış derecesini çok beğendiğim bugün apranti indirimine gidilen üç numaralı Cidalı Kenan. iki dört küçük orta küçük kurgulara yeterli, geniş kurgulara altı üç arkadaşlar. Burada yani e, yeterli şeyi göremediğim için Mercan Tayver'i gele bir gidip geldim ama e, yani yazacak yerim olmadı. Bütçeniz varsa bakabilirsiniz. Gelelim günün son ayağına. Şartlı üç, dört yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre sentetik pist yarışında. Yani yarışa baktığımda burada e, beklentiler yüksek olan bir Dispargatör var. E, üç numara El, El Transcantabrico, yani Keleş Ekürüsü bu safkandan vazgeçmiş, satmışlar. El değiştirmiş bu isim. Son yarışında etkili koşan bir Polpo var ama bin iki yüz bin üç yüz dışında yarış kazanmamış. E, zaman zaman aralara giden, oldukça da yaşlanan bana göre bir İngiliz at için Jack Sparrow var. Mixer Big Shot at atlamada büyük sıkıntılar yaşıyor. Yani gerçekten sıkıntılı atların olduğu bir yarış. Son iki yarışını kazandıktan sonra iki yüz seksen bir gün araya giden ve yılların deneyimi olan e, Yavuz Sarıkaya'dır galiba e, Levent abinin babasının ismi. E, çok iyi atlar yetiştiren bugüne kadar e, Sarıkaya Ekürüsü'nün yedi numara Silistre. Bu safkan son kazandığı yarışlardaki e, idman görüntülerini ise şu an aynı idman görüntüleriyle yeterli hazırlıklarla geliyor. Bence grup çok uygun. Bu safkan da bence A G F olarak da çok uygun. Kuponunu son ayağa getirmek isteyenler için yedi numara Silistre benim ikinci bankom arkadaşlar. Güvenmeyenler öncelikle Polpo'yu tercih etmeli. Ondan sonra ne yazarsa yazsın. Gerçekten bana göre Silistre gelmezse bu yarışın tahmini gerçekten zor. Sıkıntılı atlar var, sakat atlar var, el değiştirenler var. Bakalım hakkımızda hayırlısı diyelim. yedi numara Silistre son ayakta günün ikinci bankosu bende arkadaşlar. İstanbul tahminlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. Gezi ile ilgili yakında video çekeceğim. üç gün e, her bir gününü ayrı ayrı videolar çekeceğim ki böyle dört beş dakikaya fazla geçmesin, sizleri de sıksın istemiyorum. Ama gerçekten memleketimizin çok güzel bilgileri var. Biraz da benim daha önceden de araştırdığım şeyler vardı. E, güzel bir üçlü olacak. Umarım sizlere de katkı sağlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şans yanınızda olsun.